Özgür Sürer ben, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni, aynı zamanda eğitim koçu. Y K S iki bin yirmi beşe giden yolda sizlerle beraber olacağız. Öncelikle kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Türk Dili ve Edebiyatı ve Türkçe adına net arttırıcı bomba videolar sizlerle olacak arkadaşlar. Bizi başarıya götüren en, en önemli unsurlar nelerdir? Bilim adamları nasıl o noktaya gelmiştir? Şüphesiz ki kararlılık, azim ve disiplin, bu üçünü unutmayalım arkadaşlar. Kendi adımıza bir ders çalışma programımız olsun. Bu programı asla delmeyelim. Zorunlu haller dışında disiplin başarıyı getirir arkadaşlar. Tabii ki kendinize zaman ayıracaksınız, sinemaya gideceksiniz. Bu ders çalışma planının dışında bunları yapacaksınız. Ve tespit, benim en önemli gördüğüm nokta tespittir. Deneme çözerken örneğin ses olayında daralmayı karıştırıyorsun, bunu yazıyorsun ve not alıyorsun. Tespit, disiplin, kararlılık seni başarıya götürecektir. Ben Özgür Sürer, Y K S iki bin yirmi beşte mutlu sona hep beraber ulaşacağımızdan hiç şüphem yok. Görüşmek üzere arkadaşlar.